Merhaba arkadaşlar, karşımızda 2025 TYT'de çıkmış rasyonel sayılar konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? Bir tabletin ekranı görünüm ayarlarında büyük simgeler seçiliyken şekil 1'deki gibi 3 satır ve 4 sütuna bölünerek özdeş bölmelere, küçük simgeler seçiliyken şekil 2'deki gibi 5 satır ve 6 sütuna bölünerek özdeş bölmelere ayrılmaktadır. İki durumda da her bir bölmeye en fazla bir uygulama simgesi yerleştirilmektedir. Görünüm ayarlarında büyük simgeler seçiliyken tabletteki bütün uygulamaların simgelerinin ekrandaki bölmelerin 2/3'ünde bulunduğu görülüyor. Görünüm ayarları küçük simgeler şeklinde değiştirilirse tabletteki bütün uygulamaların simgeleri ekrandaki bölmelerin kaçta kaçında bulunur demiş. Şekil 1'e baktığımızda elimizde kaç tane bölme var? 4, 8, 12 tane. 12'nin 2/3'ünde simge varmış. O halde 12'nin 2/3'ünü bulalım. 12'yi 2 ile çarpalım, 3'e bölelim. İşlemimizi yapacak olursak 12'yi 3'e bölüyorum 4, 2 ile çarparsam 8 çıkar. Yani 8 tane bölmede simge varmış. Görünüm ayarlarını küçük simgeler yaparsak simgelerimiz küçülecek ama yine 8 tane bölmeyi dolduracak. Elimizde toplamda kaç bölme var? 6 tane enlemesine 5 tane de boylamasına düşünürsek 6 çarpı 5'ten 30 tane bölmemiz var. Bunların 8 tanesi dolu olacak deyip cevabımız 8/30 diyebiliriz. Sadeleştirecek olursak 2 ile sadeleştirdim 4, 2 ile sadeleştirdim 15'tir. O halde cevabımız Denizli'dir diyebiliriz.